بسم الله الرحمن الرحيم، رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحل لقطة من لساني يفقه قولي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رحمن ورحمة الله حمد وشكر ربي ربهم ve her şeye gücü yeten, kadir olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey bizleri yoktan var eden ve bize her türlü nimeti veren Yüce Allah'ım! Ellerimizi yüce dergahına açtık. Yalvarıyoruz. Bize acı, bize merhamet et. Ey Allah'ım! Bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden ve afetlerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin! bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz bütün hatalarımızdan ve günahlarımızdan dolayı çok pişmanız. Ey Yüce Rabbim, Sen sonsuz merhamet sahibisin. Bütün günahlarımıza merhamet et, bizi bağışla. Sen bizi bağışlamaz isen bizim halimiz nice olur. Ya Rahim, Ya Rahman isimlerin hürmetine bize merhamet eyle. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını sen daha iyi biliyorsun. Sıkıntılarımızı, bütün dertlerimizi gider Allah'ım. Bize sonsuz hazinenden maddi ve manevi bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Kalbimizi huzura eriştir. Her türlü sıkıntı ve darlıktan bizi koru. Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin ne tür geçim sıkıntısı varsa sen daha iyi biliyorsun. Allah'ım bize El Fettah ve El Fesah isimlerin hürmetine bol bereketli rızık kapıları aç. Bizi kendinden başkasına asla ve asla muhtaç etme. Biz ancak sana dua eder ve ancak senden yardım dileriz. Allah'ım, şeytanın ve nefsin her türlü vesveselerinden sana sığınıyor. Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Bizi her türlü görünen ve görünmeyen bütün kazalardan, doğal afetlerden muhafaza eyle, nefsimizi ıslah eyle, harama düşmekten sana sığınırız sen bize merhametinle muamele eyle. Allah'ım, ümmet olarak bize basiret, eraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolaylaştır. Birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi nasip eyle. Ümmet olarak peygamberimizin yolundan gitmeyi onun sancağı altında bir olmayı bize nasip eyle. Ey her şeye hükmeden, hakim olan Yüce Rabbim, kalplerimizi dinin İslam üzerine sabit kıl. Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini koy kalbimize. Bizi razı olduğunlarından eyle. Bizi salihler zümresine kat. Rahmeti ve bereketi sonsuz olan Yüce Rabbim, aileler arasına sevgi, ülfet ve merhamet ihsanı ile küs olanların kalbine inşirah ve muhabbet ver. Onların birbiriyle barışmalarına vesile kıl. Evlatlarımızı bize hayırlı eyle anne ve babamıza hayırlı evlat olmayı bize kolaylaştır. Yaşlı olanlarımıza hakkıyla hizmet etmeyi nasip eyle. Ailelerimizi, evlatlarımızı ve sevdiğimiz bütün mümin kardeşlerimizi her türlü fitneden ve fesattan koru Allah'ım. Allah'ım, ibadetlerimizi ihlasla yapmayı bize kolaylaştır her türlü riyadan, kibirden ve şükürsüzlükten bizleri koru Allah'ım. Sana hakkıyla kulluk yapmayı, namazlarımızı huşu içinde kılmayı ve oruçlarımızı hakkıyla tutmayı bize nasip eyle. Bizleri müttakilerden eyle Allah'ım. Ey Rabbim! Acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, eli kolu dökülür derecede takatsizlikten, kasvetten, gafletten, zilletten, azlıktan, meskenetten sana sığınırız. Fakirlikten, küfürden, fısktan, şekavetten, nifaktan, yaptığını insanların duyması ve meth etmeleri için yapmaktan, riyadan sana sığınırız Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okuyup anlayıp onu hakkıyla yaşamayı bize kolaylaştır. Ey Allah'ım! Bizim bütün maddi ve manevi sıkıntılarımızı, dertlerimizi sen gider ya Rabbi. Ya Rabbi taşıyamayacağımız yükü bize yükleme. Ey Allah'ım! Dünyadaki imtihanımızı hakkıyla yaşamayı, geçirmeyi bize kolaylaştır. Ey Allah'ım! Bizi daima hayırlı kullarından, razı olduğun kullarından eyle. Bizi her türlü kötü ahlaktan ve kötülüklerden, nefsin ve şeytanın vesveselerinden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı, ibadetlerimizi kabul olan dualardan ve ibadetlerden eyle. Sana hakkıyla ibadet eden salih kullar zümresine kat. Ey Rabbimiz! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı bize nasip eyle. Peygamberimizin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz, bize ihsan eyle. Peygamberimizin sana sığındığı bütün kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz bu duayı dergah hizmetinde kabul olan dualardan eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben Rabbena ve li valideyye ve lil mu'minine yevme Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الارض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرسوس واذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون اني رسول الله اليكم فلما زاغوا ازاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا ايها الذين امنوا هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله باموالكم وانفسكم ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار ومساكن طيبه في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وَأُخْرَى تُحِبُّونَهَا نَصْرٌ مِنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن انصار الله فامنت طائفه من بني اسرائيل وكفرت طائفه فايدنا الذين امنوا على عدوهم فاصبحوا ظاهرين صدق الله العظيم. اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت تملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله.